Merhaba arkadaşlar, ben Civan Mutlu'yla birlikte e, Minecraft nasıl ücretsiz in- e, yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Bir de Aptoide'den yükleyebilirsiniz ama ben Aptoide ile ilgili bir şey çekmiştim. Sizin duymuşsunuz. Arkadaşlar, nasıl Minecraft ücretsiz yüklenir? Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar. Galiba dışarıda düğün var. Arkadaşlar, Google Chrome'a girdiğinizde buraya bu sayfayı kapatacağım ya. Ari. Evet arkadaşlar. Nereye? Ara ara bu ne lan? Benim sayfa açayım. Evet arkadaşlar. Buraya
Давайте
bunu isterseniz şey yazabilirsiniz. Cep denet. Mesela cep cep tenet yazdığımda Minecraft cep denet Minecraft Minecraft girdiğimde ben buraya gireceğim. Evet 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 gidiyor gidiyor oyunları cepte. Ne cepsi lan? Cep denete girdim oğlum. Evet arkadaşlar. Burada A Minecraft arkadaşlar. Buraya cep telefonuna indiriyorsunuz ama bende olduğu için indirmeyeceğim. Böyle yükleniyor arkadaşlar. Siz de eğer Minecraft'ı ücretsiz indirim yüklemek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. İndirebilirsiniz. Onunla ilgili bir video çekmiştim. Arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.